Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin ve genel piyasalar hakkında konuşacağız. Meme coinlerdeki son durumları inceleyeceğiz ve ilerleyen saatlerde bizleri neler bekliyor bunlara dair yine yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Dilerseniz ilk olarak Bitcoin'deki genel tablodan başlayalım. Son 24 saat içerisinde Bitcoin'in fiyatında %1.64'lük bir yükseliş görüyoruz ve özellikle sabah saatlerinde bu yükselişin artmış olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle saat 5 itibariyle 64.700-64.800 dolar seviyelerinden işlem gören Bitcoin sabah saatlerinde saat 6 civarında başlayan yükselişte 65.000, 65.800 ve sonrasında da 66.000, 66.400 seviyelerine kadar bir yükseliş gördük. Ardından bir ufak toparlanmayla şu anda 66.200 dolar seviyelerinden ortalama olarak işlem görüyor. Tabii genel piyasalara baktığımızda genel piyasalarında bir yükseliş içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. CoinEx borsasında listelenmiş 987 adet kripto paranın 629 tanesinin fiyatının artmış olduğunu, 353 tanesinin fiyatının düşmüş olduğunu görüyoruz. 5 tanesinin de fiyatı sabit kalmış durumda. Ve market cap'in değerine baktığımızda %1.75'lik burada bir yükseliş görüyoruz. Yine bu da bizler için kritik bir olay. Genel piyasanın şu an itibariyle biraz daha yükseliş ivmesi içerisinde devam ettiğini gözlemleyebiliyoruz. Meme coinlere geçtiğimizde burada özellikle Pepe'nin biraz sert yükseliş yakaladığını söyleyebiliriz. %5.60 seviyelerinde. Onun dışında Shiba %0.40, Floki %1.19 seviyelerinde artış yakalamış durumda. Diğerlerinde biraz daha yavaş bir ilerleyiş görüyoruz. Çünkü dün biliyorsunuz çok sert yükselişler gelmişti. İşte bazılarında %30'lara varan yükselişler görmüştük. Sonrasında biraz daha böyle durulmaya geçtiler. Bitcoin'deki bu sert artışla birlikte bu meme coinlerde bir ufak yavaşlama görüyoruz ama ilerleyen günlerde Bitcoin'in tekrardan yavaşlamasıyla birlikte tekrardan fiyatının belli bir seviyeye çıktıktan sonra yatay devam etmesiyle birlikte para akışı tekrardan farklı altcoin'lere girecektir. Bu meme coin'lerde onlardan birkaç tanesi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi grafiğimize geçecek olursak Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin'de burada özellikle 66.300 dolar seviyeleri ortalama olarak bizler için önemli bir direnç noktasıydı. 66.380 dolar seviyeleri ve bu noktalardan ne yazık ki tepkiyle karşılaşmış gibi gözüküyor ve bir ufak salınım gerçekleşmiş durumda. Burada bizler için özellikle 64.800 dolar seviyeleri şu an itibariyle önemli bir destek konumunda. Biliyorsunuz tehlikeli bölge diye bir adlandırdığımız bölge vardı. Bu seviyelerin başlangıcı 64.800'lerde başlıyor. Bu noktaların üzerine çıkış yapmayı başardık. 50, 100 ve 200 saatlik hareketli ortalamaların desteğini alarak bu seviyelerin üzerinde kapanışlar yaptı ve çok sert bir yükseliş geldi. Bitcoin'de yaklaşık 1800-2000 dolar aralığında bir yükselişten bahsedebiliriz burada. Şöyle sizlerle paylaşalım. 64.500'lerden 66.480 seviyelerine hemen hemen 1800-2000 dolar aralığında bir yükseliş geldi. Şu an itibariyle bir ufak çekilme içerisinde dediğimiz gibi 64.800 dolar seviyeleri burada ilk önemli ve güçlü destek noktamız. Buraların da aşağısında şöyle sizlerle paylaşalım. 63.500'ler ve bu bandın alt noktası yine 63.100 dolar seviyeleri yine güçlü bir destek noktamız. Buraların da kırılmasıyla birlikte 61.600 ve 60.800 yine en güçlü destek noktalarımız olarak bizleri bekliyor. 66.300 dolar seviyelerinin üzerinde, 66.380 dolar seviyelerinin üzerindeki kapanışlar bizleri 67.000 ve 69.000 seviyelerine taşıyabilir diye düşünüyorum. Burada özellikle 67.700, 67.800 dolar seviyeleri ara direnç noktası olarak karşılaşılabilir ve buraların üzerinde 69.000 seviyeleri artık bizler için yeni önemli hedef noktası olacaktır. Buraların da üzerinde 71.350 ve 73.800 dolar seviyeleri Bitcoin için bizleri bekleyebilecek önemli fiyat aralıkları diyebiliriz. Meme coinlerdeki son durumlara biraz da bakalım isterseniz. Bu meme coinlerin pek çoğunda artık kırılım gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Biliyorsunuz bir düşen trend içerisindeydi hepsi ve görebileceğiniz üzere Floki burada biraz yukarıya doğru kırmış gibi gözüküyor. Bu düşen trendin şu an itibariyle üzerine çıkış yapabilmiş gibi gözüküyor ama yine de hala biraz daha beklemekte, temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Buraların üzerindeki günlük kapanışlar bizler için önemli olacak. Özellikle burada 3.018 780 seviyeleri Floki için önemli bir direnç noktası. Bu seviyelerin üzerindeki kapanışlarla birlikte 3.021 500'ler, 3.023 450 ve 3.024 940'lı noktalar yine önemli hedef noktaları olacaktır. Aşağı noktalarda önemli destek noktalarımız tabii ki bu düşen trend noktası önemli bir destek noktası oluşturabilir. Yaklaşık 3.017 200'lü seviyelere tekabül ediyor. Buraların aşağıya kırılmasıyla birlikte tekrardan düşen trendin içerisine girebiliriz ve böyle bir senaryoda bizler için önemli destek noktası 3.016 200'lü noktalar olabilir. Buraların da aşağısında 100 ve 200 saatlik hareketli ortalamanın bulunduğu 3.015 650 seviyeleri yine önemli destek noktalarımız olacaktır. Buraların da aşağısında 3.014 480 ara destek noktası ve burada buranın da aşağısında 3.013 200'ler artık güçlü destek noktası olarak bizleri bekleyecektir diye düşünüyorum. Pepe'ye geçelim. Bugünün yıldızlarından bir tanesi Pepe oldu. Düşen kanal içerisindeydi yine aynı şekilde ve buraların üzerinde kapanışlar yapmayı başardı. Ve dün biliyorsunuz yine bir deneme gerçekleşmişti. Fakat sonrasında aşağı doğru kırılım gerçekleşmişti. Burada tekrardan deneyip burada 5.057 900 seviyesinin de altına aslında kırmıştı ama desteğini bularak sonrasında buraların da üzerine çıkıp düşen trendin üst band noktalarını da aşarak burada 5.066 seviyesine kadar bir ilerleyiş gördük ama yine bu seviyelerden bu sefer de tepki buldu ve ufak bir çekilme gerçekleşti. İlk önemli hedef noktamız burada Pepe için 5.066 seviyeleri. Buraların üzerinde 5.071 900'ler, 5.075 700'ler ve 5.083 5.087 500 noktaları Pepe için artık yeni önemli hedef noktaları olacaktır. Aşağı noktada önemli destek noktalarımız tabii ki düşen trend bölgesi yine önemli bir destek noktası oluşturabilir. Bu da ortalama olarak 5.059 seviyelerine tekabül ediyor. Buraların aşağısında 5.057 900'ler ve buraların da kırılmasıyla tekrardan düşen kanal içerisine girebiliriz ve burada 200 ve 100 saatlik hareketli ortalamanın bulunduğu 5.056 seviyeleri önemli destek noktası. Oraların da aşağısında 5.050 noktaları yine önemli destek noktalarımız. Bonk'tan devam edelim. Bonk özellikle dün itibariyle çok sert bir yükseliş yaşamıştı biliyorsunuz ve burada 4.021 670 seviyelerinden bir dirençle karşılaşmıştı. Sonrasında biraz salınım geldi. Biraz aşağı doğru çekilme geldi. Sonrasında tekrardan biraz yatay devam ettiğini görüyoruz dünden bu yana. Şu an itibariyle 4.021.09 seviyesinden 21.10 seviyelerinden işlem görüyor ve biraz daha yatay bir şekilde ilerleyiş yakaladığını görüyoruz. Burada bizler için önemli direnç noktası elbette aşılamayan seviye olan 4.021 670 seviyesi. Burada dün öğlen saatlerinde burayı deneyip kıramamıştı. Bu nedenle bu seviyeler bizler için ilk önemli hedef noktası olacaktır. Buraların üzerinde bir ara direnç bölgemiz var. Bu da ortalama olarak 4.024.74'lü seviyelere tekabül ediyor. Bu seviyeler yine önemli bir direnç bölgesi oluşturabilir. Ara direnç bölgesi oluşturabilir. Buraların üzerinde 4.026 600'ler ve 4.029 400 seviyeleri önemli direnç noktalarımız. Buraların da üzerinde artık 4.034 ve 4.036, 4.040'lı seviyeler yine önemli hedef noktaları olabilir Bonk için. Shiba'dan devam edecek olursak burada Shiba'nın geçtiğimiz günlerde yine güzel yükselişler yakaladığını görmüştük. Ardından dün sabah saatlerinde başlayan bir ufak çekilmeyle birlikte tekrardan düşen trend bölgesine geldi ve buradan tekrardan bir tepkiyle karşılaşarak yukarı doğru hareketini başlattı bugün itibariyle. Güzel bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle şuradan bakacak olursak düştüğü bölgeden sonra tekrardan %7, %8 seviyelerinde bir toparlama yaptı. 4.027 seviyeleri burada bizler için önemli bir direnç noktasıydı. Bu seviyeler birkaç kere denenip kırılamamıştı ve kırmasıyla birlikte tekrardan yukarı hareketini başlattı. Burada Shiba için 4.028 seviyeleri ara direnç noktası olarak karşımıza çıkabilir. Buraların da üzerinde 4.029 900, 4.031 300 ve 4.032 85 seviyeleri önemli hedef noktaları olacaktır. Buraların da üzerinde 4.035 ve 4.039 seviyeleri Shiba için önemli direnç noktaları olabilir diye düşünüyorum. Aşağı bölgede önemli destek noktalarımız sırasıyla 4.027 seviyeleri, Buraların da aşağısında 4.026 200'ler ve oraların da aşağısında artık düşen trend seviyeleri önemli destek noktaları olabilir diye düşünüyorum ve buralarda ortalama olarak 4.025 760 seviyelerine tekabül ediyor. Burası da kırılırsa 4.024 seviyeleri burada yine bir diğer önemli güçlü destek noktalarımız. Son olarak Dogecoin'e geçelim. Doge'un da hala düşen trend içerisinde devam ettiğini söyleyebiliriz açıkçası. Şöyle baktığımızda bir türlü aşılamayan 0.16 300 seviyesi karşımıza çıkıyor. Dün de yine bu seviyelerden dönmüştü ve ardından birazcık çekilme gelmişti. 100 saatlik hareketli ortalamadan desteğini bulup yukarı doğru hareketini başlatsa da tekrar 0.16 330 seviyelerinden tepkiyle karşılaştı ve 2 adet kırmızı mum şu an itibariyle görüyoruz. Burada ilk önemli direnç noktamız elbette 0.16 300'lü noktalar. Buraların üzerinde 0.17 seviyeleri yine önemli hedef noktası olabilir ve buraların üzerinde artık düşen trendin üst band noktaları Dogecoin için önemli bir hedef noktası olacaktır. Bu da ortalama olarak 0.17 900 0.18 seviyelerine tekabül ediyor. Oraların da aşılmasıyla birlikte 0.18 200'ler, 0.19 500'ler, 0.19 700'ler bu iki aralık çok kıymetli ve oraların da üzerinde 0.2200 ve 0.22 noktaları yine önemli hedef noktaları olabilir. Aşağı noktada ilk önemli destek noktamız 0.15 950 seviyeleri, buraların da aşağısında 0.15 yüzler ve 0.14 seviyeleri yine önemli bir destek noktası olacaktır Dogecoin için. Buraların da aşağısında 0.12 690 ve 0.998 seviyeleri yine güçlü destek noktalarımız. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabi genel piyasalara şu an itibariyle baktığımızda biraz da pozitif hava hakim diyebiliriz. Haftanın yeni gününe güzel bir başlangıç yaptık diyebiliriz. Ama burada özellikle yine akşam saatlerinde de bir hareketlilik beklediğimi söylemek istiyorum. Amerika'da borsaların açılışı ile birlikte Bitcoin tarafında tekrardan volatilite artabilir diye düşünüyorum. Bunun sebebi de şu: en son biliyorsunuz Bitcoin halving'i öncesinde Amerika'da borsalara çıktı. Cuma günü henüz Bitcoin halving'i gerçekleşmeden borsada işlem görüyordu Bitcoin ve bugün itibariyle halving sonrası ilk gün, ilk işlem günü olacak. Burada yine bir hareketlilik olabileceğine inanıyorum. Yine o taraflarda da takipte kalmanın faydalı olabileceğini düşünüyorum. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.